Ama çok değişmiş. Her gün çok zarar veriyorlar. Bak şimdi buranın kazmalarının sebebi şuradaki deliklerin insan eliyle yapıldığına inanıyorlar. Tesadüfen değil ve işaret olduğunu düşünüyorlar. O yüzden burayı sürekli kazıyorlar veya bunun civarını kazıyorlar işte. Şurada haç vardı.
He, belli Aziz.
Tahrip etmişler.
Şöyle.
Kayaların içine giriyor su. Oradan böyle su kayaların içinden girip diğer taraftan çıkıyor.
Bak bu su şu taşın altından geliyor yine. Yani buradan geliyor. Burada yarı açık çıkıyor dışarıya biraz. Yine devam ediyor dağın içinden. Bunun da yukarıdan suyunun girdiği yeri göstereceğim size. Daha sonra buradan yol buldu su, buradan akmaya başladı. Bu taraf kurudu. Bu zaman içerisinde yukarıdaki mağaralarda yine suyun daha alttan bir yol bularak mevcut akaklarını terk etmesiyle oluşan mağaralar. Hepsini ziyaret edeceğiz bugün. Tamam mı? İşte Sakrosia ismini veren bu olay.
Evet.